Bugün beş Temmuz iki bin yirmi beş. üç çarpı dokuz yaşam alanımız bir artı bir mutfağı, banyosu, tuvaleti içinde olarak tasarlandı. Girişte gördüğünüz gibi bir odamız. Girişin tam karşısında olacak şekilde banyo, tuvaletimiz ve girişten sağ tarafta olacak şekilde Amerikan mutfaklı bir salonumuz olarak tasarlandı. Şu an asma tavanlarımız yapıldı. Elektrik sistemlerimiz döşeniyor. Müşterimize şimdiden hayırlı olsun. Sipariş vermek isteyenler mesaj yoluyla veya telefon yoluyla bize ulaşabilirler. İyi günler.